Futbolzede, futbolcu olma hayali, yaşadığı sakatlıktan, maruz kaldığı torpilden veya ailesi engellediği için yarım kalmış, belki de pek çoğumuzu tanımlayan o kavram. Peki futbolzede sadece bu insanları mı işaret ediyor? Yoksa içinde daha geniş bir anlamı mı barındırıyor? Soruyu şöyle soralım. Bir profesyonel futbolcu futbolzede olabilir mi? Ya da dünyanın en büyüğü olacağına inanılan bir insanı tanımlarken yine bu kavramı kullanabilir miyiz? İşte bugünün konusu da tam olarak bu profesyonel futbolzedeler. Eğer çayınızı kahvenizi aldıysanız hadi hep beraber videoya geçelim. Potansiyeli Arda Güler'den yüksek, belki de tek oyuncuydu. iki bin on üçte girdiği Fenerbahçe altyapısında yetmiş beş maçta tam altmış üç gol kaydetti. Skor katkısının yanı sıra kadife bileğiyle attığı çalımlar ve saha içindeki oyun zekasıyla yaptığı asistler onu gözde oyuncu haline getirdi. on altı yaşına bastığında Fenerbahçe A takımına çıkmayı başardı. on yedisine geldiğinde kaptanlık pazo bandını koluna geçirdi. Düşünün, daha yaşınız on yedi ve Fenerbahçe'de kaptansınız. Hem kendi yeteneğinizi fark etme açısından hem bir kulübün size verdiği değeri görme açısından sanıyoruz ki bundan daha büyük bir belirteç olamazdı. Ömer Faruk genç yaşta taraftarın sevgilisi olmuş, sokakta, caddede, yeşil sahalarda adı haykırılır hale gelmişti. Uzun yıllar sonra altyapıdan bu denli bir yeteneğin çıkması hem diğer oyunculara bir örnek olmuş hem de altyapının ne kadar önemli olduğunu kulüplere göstermişti. Genç yetenek on sekizine geldiğinde bir karar vermesi gerekiyordu. Sözleşmesi biten oyuncu ya yurt dışında bir takıma gidip Avrupa'ya erkenden atılacak ya da Fenerbahçe ile sözleşmesini uzatıp biraz daha pişip öyle takımdan ayrılacaktı. Aslında doğrusu da ikinci seçenekti. Tıpkı Arda Güler'in yaptığı gibi. Fenerbahçe sözleşmesini uzatmak için elinden gelenin fazlasını yaptı. Sözleşme görüşmelerinde ailesiyle bile gidip konuşulsa da Ömer Faruk yurt dışını tercih etti. Taraftarın da kalbini kıran oyuncu Stuttgart'la sözleşme imzaladı. Fiziksel yetersizliği nedeniyle forma şansı bulamayıp sadece beş maçta forma giyebildi. Magdeburg ekibine kiralandı. Beklenen patlamayı bir türlü yapamayınca geçtiğimiz sezon Hatayspor'da forma giyen Ömer Faruk bu sezonsa Başakşehir'de top koşturmakta. Lakabı Yeni Sergen veya Küçük Maradona. Daha on yaşında öyle bir yeteneği vardı ki Beşiktaş Kulübü Federasyon'dan özel izin alıp onunla on yıllık sözleşme imzaladı. Bazılarında Allah vergisi yetenek olur yani. İşte Muhammed Demirci tam olarak öyle bir oyuncuydu. Beşiktaş'ın geleceği gözüyle bakılıyordu. Altyapıdayken boyu yaşıtlarına göre kısa kaldığı için ilaç tedavisi gördü ve başarılı da oldu. Aynı Messi'nin geçtiği yollar gibiydi hayatı. O yüzden Türk Messi de denilmeye başlanmıştı. U on altıda oynarken sergilediği performansla A iki takıma seçildi. Zaman zaman süre bulan Wonderkid burada da kendini iyice göstermişti. O dönem dünya devleri Juventus, Chelsea ve Barcelona genç yıldızı çok istemiş, hatta peşinden koşmuştu. Beşiktaş böylesine bir yeteneği kendi yetiştirmek istedi. A takımda yardımcı antrenörlük yapan Guti, Beşiktaş kadrosunda bir Messi barındırıyor ifadesini bile kullandı.
iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Beşiktaş ona on numaralı formayı verdi. O ise idolü Ronaldinho'nun o dönem giydiği seksen numaralı formayı giymeyi tercih etti. Artık A takımla devam eden Muhammed için asıl problem fiziğinin yanı sıra özel hayatıydı. Çok büyük olmasa da özel hayatındaki birkaç konuyla gündeme gelmesi, fiziğinin yetersiz oluşu onun yeteneğinin önüne çıkan engellerdi. Muhammed bu engelleri aşmayı başarabilse dünya çapında bir yıldız olacaktı. Ama o belki yaşının getirmiş olduğu tercihlerden, belki yanlış planlamalardan beklenen patlamayı yapamadı ve kariyerinde alt lig takımlarında devam etmek zorunda kaldı. yirmi dokuz yaşında olan Muhammed Demirci kariyerine ise Balıkesirspor'da devam etmekte. Futbol hayatına Antalya'da başlayan Cafetcan Aksu, Galatasaray scoutlarının tavsiyesi üzerine sarı kırmızılı takıma transfer oldu. Diğer bahsettiğimiz oyuncular gibi o da oldukça yetenekliydi. Özellikle yaptığı skor katkısı ve frikiklerdeki nokta atışı şutlarıyla ön plana çıkıyordu. O da Arda Turan gibi seksen yedi doğumluydu ve on yedi yaşında Galatasaray forması giyiyordu. Ama kaderleri bir olmadı. Cafercan o altın jenerasyonda adından en çok söz ettiren isim olsa da istenen seviyeye erişemedi. Genç milli takımlarda da tam doksan sekiz kez forma giyen Wonderkid, A takımdaki gençlerin Anadolu takımlarına kiralanması tabusuna yenik düştü. Arda Turan'ın da bulunduğu Galatasaray'ın altın jenerasyonunda A takımda süre alıp forma şansı bulsa kariyeri Avrupa'ya taşınır ve adından oldukça söz ettirebilirdi. Rizespor, Orduspor, Konya Şekerspor derken bir türlü formunu bulamadı ve o da hayallerini yaşayamayan bir futbolzede olarak hatırlarda kaldı. Futbol Manager iki bin yedi iki bin sekiz oynayanlar Tevfik Köse'yi çok yakından bilirler. Dönemin en büyük wonderkid'iydi. Tevfik Köse de birazdan bahsedeceğimiz Aydın Karabulut gibi gurbetçi bir oyuncu. Ama Tevfik'in futbolzede olması sanıyoruz ki biraz kendi tercihinden kaynaklı. Leverkusen çıkışlı oyuncu genç yaş milli takımlarımızda forma giyiyordu. iki bin beş yılında İtalya'da düzenlenen Avrupa on yedi yaş altı futbol şampiyonasında gol kralı olunca tüm gözler üstüne çevrildi. UEFA o sezon dikkat çeken en iyi on yetenek arasında bile göstermişti genç yıldızı. Turnuvadan sonra Arsenal, Inter ve özellikle Chelsea yoğun bir ısrarla sözleşme imzalamak istedi. Tevfik'in hedefi ise Leverkusen P A F takımından A takımına yükselip oradan doğru ilerlemekti. Büyük kulüpleri reddedip Leverkusen'de devam ederken bir de üzerine şanssız bir sakatlık yaşadı. Sonralarda A takıma yükselmiş olsa da pek forma şansı bulamadı. Düşündüğü şeyleri başaramamıştı. Jenerasyonundan Nuri Şahin kariyerindeki doğru tercihlerle yükselirken Tevfik ise gerilemişti. Genç oyuncunun o dönem hala bir şansı vardı. O da iki bin yedi sezonunda Ankaraspor'la kiralık olarak anlaştı. Önce Ankaraspor, sonra Kayserispor derken o da diğer büyük potansiyeller gibi beklenen patlamayı yapamadı ve kariyerini Süper Lig'de Anadolu kulüplerinde sürdürmek zorunda kaldı.
Adresimiz tekrar Beşiktaş ama bu sefer altyapıdan çıkan bir oyuncu değil, gurbetçi bir transfer. Aydın da diğer futbolcular gibi büyük bir potansiyel vaat edip bunu gerçekleştiremeyen bir isim, yani o da bir futbolzede. Berlin doğumlu oyuncu henüz on yedi yaşındayken Beşiktaş'a transfer olmuştu. Estetik bir sol ayak, durdurulması zor hızı ve bunların yanına bir de çalım yeteneği eklenince adından yerli Robben olarak söz ettirmeye başladı. Beşiktaş'a transfer olduğu sezon teknik direktör Tigana onu sezonun büyük bölümünde P A F takımda oynatmıştı. Sonraki sezon yine az forma şansı bulan oyuncu kulüpten ayrılmış ve Ankaraspor'un yolunu tutmuştu. İşte belki de hata buradaydı. Genç oyuncular oynayarak gelişirler. Yeteneklerinin yanı sıra birçok da hata yaparlar ki bunu saha içinde deneyimleyip öğrenirler. Bizim futbol sözlüğümüze sabır kelimesi henüz yeni yeni girdiği için o dönemler Aydın gibi birçok yetenek de harcandı. Genç oyuncunun gurbetçi olduğu için uyum ve dil problemi yaşaması da bunun yanına eklenen bir sebep oldu. Dönemin antrenörleri, yöneticileri belki biraz daha sabır gösterse veya direkt olarak genç oyunculara yapılan yatırımları genişletse nice Aydın Karabulutlar izler ve altyapıdan da nice yetenekler çıkarabilirdik. Bugün sizlere kaybolmuş, futbolzedenin bir üyesi haline gelmiş futbolculardan bahsettik. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizlere abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de bahsettiğimiz isimler gibi futbolzede olmuş bir yetenek olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.